Arkadaşlar, bugün Kırşehir Hayvan Pazarı'nda çekimlerimi tamamladım. Pazar bu hafta kırgın. Et fiyatlarında bir 4-5 lira gerileme var. Bu da ister istemez piyasayı etkiliyor. Piyasa biraz cansızdı bu hafta. Hayvan çoktu ama çok fazla hayvan satamadı. Çoğu geri gitti. Yani etteki bir 4-5 lira gerileme ya da artış hemen hayvan piyasasını etkiliyor arkadaşlar. Hayvan piyasası çok oynak cidden. Yani hayvan piyasası oturduğunda inşallah alım satımlar daha çok düzelir. Ama piyasa sürekli değişken olduğu için insanlar satmaya da almaya da korkuyor. Çünkü zarar ederiz korkusuyla hareket etmiyorlar. Şimdi yine videomu çektim. İnşallah fiyat konusunda size yardımcı olur. Hayvanları satarken bilgi sahibi olmanız açısından yardımcı olacağını düşünüyorum. Özellikle köylü arkadaşlarımız, köyde yetiştiricilik yapan arkadaşlarımız pazara gelemiyor. Hayvanlarını sabah yemliyorlar. İnşallah onlar da hayvanları alırken veya satarken bir fikir sahibi olmaları için yardımcı olacağını temenni ediyorum. Şimdilik hepiniz sağlıcakla kalın. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, bu danalar satıldı. Bu gördüğünüz danalar canlı baskül satıldı arkadaşlar. Canlı baskül 58 liraya anlaştılar. Canlı baskül 58 liradan. Şöyle bir 30 tane var tahminim. Danalar canlı baskül 58 liradan satıldı. Müşterisine hayırlı olsun. Danalar kaliteli arkadaşlar. Çoğunluk akbaş, kestane ve simental. Kestane dediklerimiz bu mor simental de diyorlar arkadaşlar. Bizim burada biz bunlara kestane diyoruz. Çoğunluk ağırlık yapısı böyle danaların. Şöyle de size göstereyim. Yaşında kaba danalar. Danalar küçüldükçe arkadaşlar baskül fiyatı 65'e kadar gidiyor. Büyüdükçe baskül fiyatı ister istemez düşüyor. Normal benim yani çoğunlukla duyduğum baskül fiyatı 60-65 arasında. Bunlar da 58'e gitti. Şöyle tekrar da çekelim. Evet arkadaşlar, şöyle danalar var. 42 tanesi 601 milyara bitti.
Kaç tane?
42 herhalde bu, değil mi? 42. 14.300 gibi bir şeylere geliyor herhalde. 14.300 gibi bir fiyata geliyor. Böyle iki tane düve var arkadaşlar, 6'şer aylık. Düvelere 17.500 lira para isteniyor. Şöyle iki tane düve. 3 adet şöyle 12-15 aylık aralığında 3 tane düve var. 45.000 lira diyor satıcı.
Düveler simental. Tam saf simental değil ama. Yani seneye çok güzel kurban olacak hayvanlar. 15'er bin lira para isteniyor bu kurbanlık düvelere. Yani kurbanlık dediğim seneye kurbanlık olur benim aile takıldı. Bu düvelere 15'er bin para isteniyor. Yani ister besle kestir ister damızlık yap ama böyle düveler artık çoğunlukla kestiriyorlar arkadaşlar. Düve besi cidden çok arttı. Yani besi mandralarının tamamı dişi hayvanla dolu olan mandralar da gördüm. Yani damızlık hayvan sayısı cidden azalıyor. Şöyle bir düve var arkadaşlar damızlık. Bu altı. Düve yaşında. 18 bin lira para isteniyor. Evet arkadaşlar. Şöyle 3 tane dana var. Gördüğünüz gibi şöyle güzel melez bir dana var. Kalın bir dana. Simental melezi. Şöyle de 2 adet simental erkek dana var. Bunlara 15'er bin lira fiyat isteniyor. Şu danaya sabah arkadaşlar tek 15 bin lirayı da vermişler. Adam tek ayırmak istememiş. Çünkü şöyle baktığında işlerinde en cins malı bu. Diğerlerine göre biraz ince görünüyor olabilir ama bu sallı bir hayvan. Yaşı da onlara göre ufak. Şimdi bunların tahmini canlı ağırlığı ne dersiniz arkadaşlar? Bunların tahmini canlı ağırlıkları 200 kilo bandında, 200-220 kilogram bandındaki danalar. Danalar böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle iki dana var arkadaşlar. Bir adet simental, sarı simental. Bir adet de şöyle güzel bir akbaş dana var. 15'er bin liraya satıldı. Şöyle iki. Şöyle iki adet dana var arkadaşlar. Bir adet şarle, bir adet simental. İkisine 34 bin lira para isteniyor. Şarle güzel, saf şarleymiş. Sadece rengi sarı arkadaşlar. Şöyle bir de simental var. İkisi 34 bin lira isteniyor. Bu hafta pazar birazcık kırgın. Yani önceki gibi satışlar yok. O yüzden şu anlık bekliyor. Müşterisini bekliyor danalar. Bakalım hayırlısı satılır inşallah. Evet arkadaşlar şöyle bir 10 dana var. İşlerinden birinin gözünde sıkıntı olduğu için seçtiler. 9 adet dana. Şöyle biraz şu tarafa doğru biraz daha küçülüyor. Şura biraz daha kaba. 103 bin liraya bitti. Yaklaşık 11.5'a geldi. 9 dana 103 bin lira. Şöyle danaları göstereyim. Danalar böyle arkadaşlar. 5 erkek dana var arkadaşlar. Simental, Holstein, akbaş danalar. Alıcı 13 lira istiyormuştu. 11.500 lira bıraktı. En son vereceğim fiyat bu diyor. 5 adet dana en son 11.500 lira olur diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu 5 dana. Şöyle ağır abiler var arkadaşlar. 4 adet besini almış. Böyle ağır abiler var. 50'şer bin lira para isteniyor bunlara.
Tanesi 50 bin arkadaşlar. Bu 4 tane Ağar abinin. Bir tanesi varmıştı, satılmış galiba ama sahipleri şu an başında yok. Kaça satıldığını bilmiyorum ama 50'şer bin lira fiyat istendiğini öğrendim. Bunlara 50'şer bin lira fiyat deniyor. Şöyle danalar. İçlerindeki en büyük de bu arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle iki tane gebe hayvan var. Bu inek 7 aylık gebe. Fiyatı 26.500 lira isteniyor buna. Şöyle bir tane de 8,5 aylık ham düve var. Buna da 25.000 lira para isteniyor. Hayvanlar kaliteli, etini almış hayvanlar arkadaşlar. Şöyle detaylı göstereyim. Bu kaliteler Akpınarlı Bünyamin abinin. Gerçekten güzel hayvanlar. Hayırlısıyla satılır inşallah. Şöyle de göstereyim. İki adet arkadaşlar birinci sınıf damızlık düveler var. Tahmini 6'şer aylıklar. İkisi 20.800 liraya alınmış arkadaşlar. Düveleri size şöyle biraz daha detaylı göstereyim. Arkadaşlar böyle düveler cidden 5-6 ay önce 5.000 liraydı ama şu an gördüğünüz gibi 10.000 lirayı da geçiyor. Yani kaliteli damızlık hayvan cidden para etmeye başladı. Şöyle göstereyim size düveleri. Aman aman düşüyordum. Şöyle kaliteli düveler arkadaşlar. Düveler gerçekten de birinci sınıf. Pazarlıklar şu danalar arkadaşlar. Pazarlıklar gördüğünüz şu danalara. 12 lira yapalım diyorlar. Alıcı da ben 11,5'tan yukarı almam diyor. Bakalım pazarlık kaça bitecek.
O arabaya giden dedi o. Arabaya giden dedi dayı. Bir 12 lira istiyor. Bu da 11'e buçuğa alayım. Hiç şey yapmıyor. 11'er buçuğa hayırlı uğurlu olsun. Vallahi zarar diyemem. Memo vallahi zarar diyemem. Oğlum gitsin 12 liraya iki tane alın. Hiç uğraşmayın ya. Kaç tane dananın bereketi kaç tane? Dur ya, dur ya.
Böyle danaları bir daha çekeyim. Danalar bunlar arkadaşlar ortalama 6, işlerinde 7, 8-10 aylık danalar da var işlerinde. Ortalama canlı ağırlık 170-180 kilo gelirler. Şu taraf biraz daha kaba.
Gel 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 Mehmet. Gel gel. Mehmet gel Mehmet. Mehmet. Gördüm Mehmet, ben kusurumuzu biliyorum kardeşim.
Alıcı da arkadaş, satıcı da arkadaşlar 13.000 lira istedi bu danalara.
Allah bereket versin. O da
Bak abi biz burada iş yapıyor bak bir dakika.
Yok yok ben tuzlar muzlar karışmam. Öyle işlere kafam Baba ne yaparsa yapsın 10 lira bir şey oluyor mu?
185 milyar yapıyor bak.
Yok yok kuruş verme.
Yok 11,5'tan fazla
Kuruş verme.
vermiyor arkadaşlar alıcı.
Mehmet.
En son 11,5 alırım diyor. Bakalım pazarlık bitecek mi? Biraz zor görünüyor açıkçası ama.
Tamam doğru söylüyor. Cengiz.
He.
Olacak o abi. Bir dakika lan ben bir şey söyleyeyim. 188 milyar yapıyor Hasbinci de. Ha, hiç ağzını açma. İki taraflı yapacağız. Allah için. Sen ortak o yok. Hayır gör. Hayır gör. Tamam. Hayır gör. Tamam. O da almasa almasın. O da almasa almasın. Hepsini
Vallahi zor billahi zor ettirme, zarar ettirme.
Vallahi işiniz vallahi zor ediyor ya. Vallahi bilemem o zaman arkadaş. Biz arkadaş. Anca ona getir.
Yok yok Mehmet yok Mehmet Mehmet Mehmet.
Ama sen işaret verme. Yürü git.
Kaçar.
189 milyar.
Kaçara geliyor.
He? He içine yapma. Oğlum hepsini yapıyor. 16 ise 17. Oğlum hepsini yapıyor. Hepsini.
Yok yok. Yok yok Mehmet. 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 Yok yok.
Oğlum gitsin lan.
Dursun Mehmet alma.
Sen götürüp ne getirmene zevk duyma oğlum.
Mehmet.
Adam alacak.
Yok yok almam.
Oğlum bir beni dinle gitsin.
Yok yok almam almam.
Pazarlık. Az bir şey için olmuyor arkadaşlar.
11,5'a oluyorsa hayır.
Oğlum gitsin ya. Vallahi böyle götürmeye getirmene zevk duyma.
Pazarlık olmadı arkadaşlar. Olursa tekrar çeker arkadaşlar. 5 aylık falan tahmini. 12.500 lira bu danaya para isteniyor. 10.000 lira da para veriliyor danaya. Dana güzel bir dana. Şöyle iki adet erkek dana var.
Şon olacak dayı, onu da gelirse şon olacak.
Danaları şöyle göstereyim. 22.000 lira fiyat isteniyor. Alıcı da 18 diyor ama alınmışı daha yüksek arkadaşlar. Ben bu danaların alınmış fiyatını biliyorum. 18'in yukarısına alındı bu danalar.
Keserken bile etmelik yapıyor.
22 lira para isteniyor bu iki danaya.
Ha, abime sor.
Şöyle danaları da size şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şu arkadaşa dur. Bismillah. İste 18.
Sen bir alayım de ya Ercan.
Ay sabah ben de 7'ye vermedim aldım.
Bundan aldılar.
Satıcı Atik dayımız olur arkadaşlar, bizim akraba.
Gel dayı vereceğin gel o zaman. 22 dedi 21 dedi.
Gene ağzım açmaz. Vallahi
Pazarlık devam ediyor.
Ne demiş abi? 20 20 21 ne demiş abi? Biz satacağız abi. 20 20.
Harun abi bitir pazar. Sen bitirin anca bitirsin.
21.500'e koşar. 2500'e götür. 500 nedir 21? 20 lira. Abi sen mi alıyorsun? Şu mandalın ya.
Arkadaşlar Mondofon gerçekten tutulmuyor biraz.
Gel pazarlık. 20 çok la yok. Abi 20 20 çok oğlum 20 çok. Kaça vereceğim dayı? 20'ye mi? Ben de satacağım dayı.
Açık da 20'ye hayırlaş ya.
20'ye alamam.
Pazarlık olmadı arkadaşlar. Ama alınmışı yani cidden 18'in 18,5 falan üstünde arkadaşlar. 20'ye yakın bir fiyat alındı. Kurbanlık düve satıldı arkadaşlar. 28.200 liraya şu iki kurbanlık düve satıldı. Biri şöyle mandalon, biri de şöyle melez melez böl. Kurbanlık satışı artık yavaş yavaş başladı. 28.200 liraya almış. Açık kar yazın diyor. Satıcı açık kar istiyor.